Sokak temiz.
Biz teyakkuzdayız. Acele et Ali.
Eyvallah abi.
Şş, Özlem, Özlem. Ablacığım güçlü ol, bırakma kendini. Bak Emin çok güçlüdür. Ben biliyorum bulunacak. Ha?
Niye böyle oldu bilmiyorum. Borcu mu vardı acaba bir? Yok. Olmaz. Emin hiç kimseye borçlu kalmaz. Husumet desen niye olsun ki? Emin hiç kimsenin kalbini kırmaz. Olmaz.
Bilmiyoruz anne işte bilmiyoruz. Belki bir karışıklık oldu. Ama ben biliyorum Allah'ın izniyle bulunacak Emin. Biliyorum.
Halima, başımızda bin bir dert. Ama sen yoksun.
Anne.
Ali, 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 Ali.
İyi misiniz?
Ali, başımıza neler geldi.
Biliyorum anacığım. Abim.
Sen nereden biliyorsun kaçırıldığını?
Nereden bildiğimin bir önemi yok. Ne yapacağımın bir önemi var. Abimi bulup getireceğim. Abla, yenge, anne, abimi bulup sapasağlam buraya tekrardan geri getireceğim. Söz veriyorum.
Kimin kaçırdığını da biliyor musun yoksa?
Koş! Koş! Dur! Benden kaçabileceğini mi sandın lan? Ha?